Herkese selamlar. Yeni oyunumuz The Cave.
The Mağara.
Evet, Double Fine Productions tarafından yapılmış bir macera oyunu. bir nokta dört gigabayt bir, aslında yanlış hatırlamıyorsam Kickstarter oyunu bu.
Evet.
Ee, Tim Schafer yapımcısı ki çok ünlü bir arkadaştır kendisi.
Hı hı.
Ee, bu oyundan da çok fazla şey bekleniyordu zaten. Bakalım nasıl olmuş tablet versiyonu.
Tablet versiyonu kötü.
Öyle mi?
Şeyde F P S sorunu var.
Ha, yedi karakter var.
yedi karakter var. Şimdi o karakterleri evet göstermek için hikayeyi en baştan başlattım.
üç tanesini seçiyoruz. Ve yollara koyuluyoruz.
Aynen öyle.
Küçüklü minikli puzzle'lar derken
Küçük böyle şey hani uğraştırmıyorsun ama uğraşıyorsun bir yandan.
he. He. Küçüklü minikli diyorsun.
Küçük küçük bir de küçüklü minikli.
E, irili ufaklı demek istemiş olmayasın.
Aa, küçük bak küçüklü bak iri bu olsa küçüklü minikli.
He. Ya büyük yok bunda.
Küçüklü minikli. Büyük yok.
Öyle kazık soru sormamışlar.
Yok yok hani şey olmuş.
Oyuna girebilecek miyiz acaba?
Oyuna gireceğiz. En baştan yedi karakteri göstermek için en başından açtım oyunu.
He. Çok güzel.
Özellikle burada durabiliriz.
Hmm. Peki biraz anlat bari. Nedir oyun? Bu yüklenirken söyle.
Yüklendi geldi zaten.
Tamam.
Gel <laughs> bir şey söylemeden geldi yani.
E karakterlerden bahset o zaman.
Bununla tamam.
Bir şey yap yani.
Tamam işte geliyor. Susarsa bu.
Susmuyor.
Ha bak.
Tamam.
Şimdi yedi tane karakter. Gel şuraya en başa.
Evet. Gel.
Bir tane şövalyemiz var.
Geç.
Bir tane çobanımız var.
Hillbilly var. Tamam.
Hillbilly çoban. Bir tane uçan ablamız var. Time Traveler.
Time Traveler. Evet.
Bunların hepsinin kendine ait özellikleri var.
Tamam, kadını geçtin.
Ay dur kadını geçtim.
O bilim kadını var.
Bilim kadını var.
Bilim insanı var.
Bilim insanı. Oy parmağım oynuyor. Maceracı.
Maceracı var. Bebeler var.
İkizler ki benim bunlar en sevdiğim. Bir de Monk var bir tane.
Peki bunların her birinin ayrı özelliği mi var?
Bunların her birinin ayrı özelliği var.
Ne yapıyor bunlar peki?
Mesela ikizler kendini kopyasına bırakıyorlar. Oldukları yere.
Tamam, bu bir macera ve e, puzzle oyunu.
Evet. Ne dedik?
Tamam.
En başladık onu. Sonra
Sa- seç birini gir hadi.
ee, tamam. The Monk'u seçtim.
Niye?
Seçtikten sonra böyle ondaydı sıra.
Sıra derken?
Seçtikten sonra yani o sırada ondaydım. Buraya geldik. Ondan sonra next diyeceğim.
He.
Ee, hangisini seçeyim başka?
Ee, Farmer'ı seç, şeyi seç, Hillbilly'yi seç.
Farmer. Hillbilly'yi seçtim.
Tamam. O da öbür tarafa mı gidiyor?
Allah aşkına yok. Onu özellikle o tarafa götürüyorum. Çünkü kapıyı açmak için şunu almam gerekiyor.
Tamam.
Gel buraya.
Ne yapacak bu adam onu söyle.
O. Bu adamlar al, onu niye Al onu ha. Bu adam ileride böyle e, çeşitli şeyler var. Puzzle'lar.
Aha.
Mağaraya gelen insanlar var, yaratıklar var. Onlardan kurtarmaya çalışıyor mağarayı. Şunu da koy.
Konusu ne yani?
Konusu o.
Mağarayı yaratıklardan kurtarıyoruz.
Kurma, evet. Evet.
Çok mu önemli bir mağara bu?
E, bu bayağı önemliymiş demek ki. Bak bu birinci adım. Bunu seçtik.
Tamam.
Monk gel buraya. İkinci bunu seçtik. Üçüncümüz.
Yine mi? Of.
Bu da şövalye gelsin hadi ya.
Tamam, şövalye gelsin hadi. Yani bu tren gibi bir şey anladığım kadarıyla.
Şövalye gelsin. Aynen. Ama üçünü aynı anda kontrol ediyorsun.
Aynı anda.
Ha bak bunu seçtim. Buraya getirdim.
Ha tamam, kendi gelmiyor.
Bunu seç. Ha, aynen. Böyle hani şey trine'de değiştiriyorsun kafaları.
Aha.
Bak iki kez basınca bu, bu zıplaya zıplaya gidiyor.
Çok güzel.
Şövalye gel. Bu da iki kez basınca zıplıyor. Çünkü iki kez basmak zıplamak demek.
Aha.
Bak şunu özel güçleri bunlar.
Aha. Ne oldu?
Mesela bu bir kalkan alıyor. Damage yemiyor.
Tamam.
Monk'un özel gücü basıyoruz. Bu bir şeyleri hareket ettiriyor. Şu anda bir şey olmadığı için hareket ettiremedi. Ve Hillbilly'nin özel gücü
E peki o zaman yani e, oyundaki şeyler, bulmacalar bu özel güçleri kullandırmaya gerektiren şeyler değil.
evet gerektiren şeyler ama hangi üç karakteri seçtiysen ona göre şekil alan şeyler.
Ona göre çıkıyor. He,
Hani aynı puzzle'ı çözüyorsun hepsinde ama farklı yollarla çözüyorsun.
farklı yollar. Enteresan olmuş.
Başka kombinasyonlarla.
He.
Genel olarak böyle. Şu anda hikayeye başladık. İlerliyoruz, ilerletiyoruz. İn aşağı, in aşağı. Kontrolü zor. Çık şuraya, çıkamıyor. Bu taraftan değil mi?
Nasıl çıksın o zavallı?
Hillbilly sonuçta. Buradan bunu alacağız. Bu tarafa.
Tabii normalde tablet için yapılmış bir oyun değil bu yani.
Oyun değil. O yüzden hem işte F P S sorunu oluyor. Hem de kontrolde biraz zorlanıyorsun. Ama onun haricinde hani konu olarak ilerideki puzzle'lar olsun falan. Hani onlar bayağı tatlılar. Gel buraya.
Şimdi bu hareketin hepsini diğerleri için de yaptırman gerekiyor değil mi?
Hepsini buraya getirip
Yani hepsini teker teker elle oraya getirmen gerekiyor.
aynen. Aynen.
Bir de bu herif devamlı anlatıyor olayları.
O çok konuşuyor. O çok konuşan bir amca ama hikayeyi hani tatlı kılan bir amca.
Ha.
Sen de gel. Şimdi hikaye başlayacak. Hikayenin başlangıç yerine gidiyoruz. O köprü vardı ya biraz önce.
Hı.
Oraya of çık şuna. Gel. Lan çık. O da buraya geldikten sonra üçü de gelince mesela üç kişi gelmeyin diyor.
Ya bu hoplamalı zıplamalı oyunlar tablette ah, ya olmuyor olmuyor.
Zor aynen. Ama genel olarak hani oyuna bakacak olursam tablette tablette kötü ama bilgisayar olarak işte o zaman oynanır yani.
Hı. Başka platformda gayet güzel.
Aynen. Hop üç kişi geldi ve maceramız burada başlıyor artık.
Böyle sürüp gidiyor oyun bundan sonra.
Tamam, bir tane puzzle görseydik.
Bir tane puzzle arayalım bakalım.
Peki bu acaba üç insanı üç farklı kişi kontrol edebiliyor mu?
Ha, tek kişi.
Yani burada etmiyor değil mi?
Evet. Şimdi puzzle biraz ileride var ya.
Bayağı neonlu meonlu bir yere girdik abi.
Şimdi bununla işte konuşup şuradan bir tane kart alacağız.
Hı hı.
O kartı aldıktan sonra diğer tarafa gideceğiz. Daha he, puzzle buna göstereceğim. Şurada bir tane kapı var. O kapının anahtarını almaya çalışacağım. Diğer tarafa gidip oradan bir yerden.
Peki sen bir save'in falan yok mu burada? Daha önce başlamışsın.
Yok, üstüne başlattım.
Çok güzel yaptın. Önce onu göstereydin keşke.
O zaman karakterleri gösteremezdim.
Tamam, sonra dönerdik.
Hayırlısı ya. Neyse zaten spoiler olur canım. Aa, anahtar.
Anahtar düştü.
Anahtar düştü. Bununla anahtarı aldım. Hillbilly'de şey var. Ee, levye var. Buna da kartpostal alacağım.
Hı hı.
Bunları ileride kullanıyorum.
Kartpostalı.
Aynen. Şurada bak.
Tamam.
Yerde kartpostal. Al canım bunu.
Peki.
Böyle oyun ya.
Güzelmiş ya. Vallahi.
Oynayan. Zıpla hadi. Hadi aslanım. Ne yapıyoruz? Devam mı?
Tablet versiyonunu çok önermiyoruz. Ee, ama eğer Steam'de var bu oyun, değil mi?
Kesinlikle. Steam'de var.
Steam'de var. Ee, Humble Bundle'da var.
Humble Bundle'da vardı işte bir ara.
Steam'de var. Alın arkadaşlar, oynayın.
Alın. Puzzle severleri.
Arkasında çok güzel insanlar var.
Aynen.
Ama tablet versiyonu gördüğüm kadarıyla çok başarılı olmamış.
Olmamış. Kesinlikle olmamış.
Zaten bu da sırf söz verdiklerinden dolayı yapmışlardır bunu da ya.
Aynen.
Aa, geliyor bizimkiler.
Ha bak bu. Ha. Bu çok arayı açarsan yaklaşıyorlar.
İyi.
Ha bak şimdi. Ha bu. Şimdi ne diyor bu? Bu alabileceğiz mi? Yok, bu değilmiş. Monk gelsin. Monk gel aşağı. Ya koçum. Burada özel güç var. Aşağıdaki bir tane kova var.
Hı hı.
O kovayı alacağım. Heh. Bu kovayı. Bunu tut. Bunu tutamıyorum daha. O zaman Hillbilly gelsin. İşte bak bunlarla ben.
Neyse tamam, seni çözmeni seyretmeyelim.
Ben bu. Tamam.
Ver puanını, yolla.
Ee, oyun oyun olarak benden e, üç nokta dokuz alır.
Peki ben de üç veriyorum tablet versiyonu kötü olduğu için ama oyun gerçekten güzel.
Oyun güzel. Aynen.
Alın oynayın. Görüşürüz.
Bay bay.